Haydi bir daha bir daha, oylar yine Erdoğan'a. Haydi bir daha bir daha, oylar yeniden Erdoğan'a. Hedefini unutma sakın ha sakın ha. 2023'te yine oylar yine Erdoğan'a. Şehriye doldurdum tasa.
Ne yapayım?
Size oy moy yok altılı masa, kıskananlar çatlasın.
Ne yapayım?
Var ol reis baba, Erdoğan'ın rakipleri daha çok hayal kurar. Düdüt düt. Gerekirse soğan ekmek yeriz.
Ne yapayım?
Erdoğan'dan vazgeçmeyiz. Kimse kusura bakmasın, biz bu oyunlara gelmeyiz.